Kuru gıda sektörü son derece önemlidir değerli seyircilerimiz. Hatta ekonomimizin büyük yükünü de kaldırır. İşte bir firmadayız şimdi.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Manisa Salihli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Alisa Gıda'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ali Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Rica ederim.
Ali Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce değerli ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Ali Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
2002 yılında başladığımız parakende sektörüne Salihli ve çevre bölgelerinin bizi yönlendirmesiyle kamu kurum ve kuruluşlarına ve özel sektördeki kurumsal firmalara mal tedarik eden bir firmayız.
Evet, neler yapıyoruz peki Alisa Gıda'da? Yani ürün gruplarında neler var Ali Bey?
Ürün gruplarında A'dan Z'ye gıda üzerine bütün ürünleri tedarik edip kurumsal yerlere veriyoruz.
Peki Ali Bey, bakmış olduğumuz zaman burada hizmet sektöründesiniz ve mutlaka olmazsa olmazlarınız ve belli başlı kriterleriniz vardır. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken efendim?
Personelimizin güler yüzlü olması, malzemeleri zamanında tedarik etmeleri, bunlar başlıca prensiplerimiz.
Evet. Başlıca prensipler, çünkü gıda sektöründesiniz.
Evet.
Yani sağlık değil mi?
Muhakkak.
Yani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir esasında.
Evet. Evet.
Şunu görebiliyoruz yani biz Alisa Gıda olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz bu noktada.
Kesinlikle. O yolda ilerlediğimiz için şu anda bu durumlara geldik.
Değil mi?
Şükür, evet.
Kesinlikle ve şu da çok net belli bir kere Ali Bey, severek yapıyorsunuz işinizi.
Evet, severek.
Değil mi?
Önemli olan sevmek zaten.
Evet, yani insan sevmediği ve inanmadığı bir işte de aslında başarı göstermesi mümkün değil. Yani hangi sektör olursa olsun bu aslında.
Doğrudur, evet.
Değil mi? Peki sektörün sıkıntıları neler Ali Bey? Bakmış olduğumuz zaman irili ufaklı bazı sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Sektörümüzün sıkıntıları neler bu konuda?
Sektörümüzün sıkıntıları kamu kurum ve kuruluşlarıyla çalıştığımız için son zamanlarda, son yıllarda ülkede gelişen bir takım olaylardan dolayı paraların zamanında gelmemesi.
Bir takım olaylar. Evet. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu güzel şehrimize, Manisa'ya, Salihli'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Hizmet ve ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Manisa Salihli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Alisa Gıda'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.